Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oyununu oynuyoruz. Hadi o zaman hiç beklemeden oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyun yükleniyor. Niye bu kadar uzun sürdü? Arkadaşlar başladığında videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Ve maça başlıyorum. Ben neredeyim? Tamam. Tamam, gol attık. O kralsa biz de kralız. Hayır. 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 Tamam. Hadi bir tane gol at hadi. Maç bitti. <laughs> Ben, ben birinciydim oğlum. Maçtım bir şey olsun. Ağlama. Aynen hadi. Arkadaşlar reklam arası. Oğlum ben sıradan paket açıyoruz şimdi. Orada direkt açacağım. Hadi çık bakacağım.
Arkadaşlar çok maç yapmak istemiyorum yani. Birazcık maçın oyuncusu yapalım. Evet. Sonra izle kazan yapalım. Sonra çarkı çevirelim. Öyle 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 gidelim. İzle kazanda bir şey yok. Durun bir dakika arkadaşlar. Maçın oyuncusu. Maç. İkinci. Arkadaşlar reklam. Evet arkadaşlar. Hadi maçın oyuncusunu da bilmeyen, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Tamam, iki yüz elli olsun. Güzel ya bunlar. Bunda ilk oynayışım. Değil tabii ki. Hı hı. Tamam tamam. Lan basıyorum, niye olmuyor? Tamam. Bir kart. Bir kart. sekiz, hadi hadi. Arkadaşlar. Hayır. Reklam izleyeyim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Ha. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Abi şuradan bir on çıkarayım bırakayım. Arkadaşlar ben reklam izleyeyim hızlıca. Açtım arkadaşlar. Şimdi. Hadi ya. Arkadaşlar eğer videolarım çok beğeni alırsa iki abonede, ilk videom olduğu için iki abonede e, Roblox ya da kafa topu da kafa topunda hmm, bir arkadaşınızı seçip oynayabilirim. Oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bu kadar yeter. Evet diyorum. Şimdi maça geçelim isterseniz arkadaşlar. İşte bu hep böyle oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada niye böyle oldu ben de anlayamıyorum. Kastı mı ne olduysa. Arkadaşlar sanırım niye böyle bir şey oldu? Kastı.